Selam ortaklarım, haber nasılsınız, iyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız iyi gibiyim. Neyse, geçen yapmış olduğum bir Steam kodu çekilişi vardı ya. Heh, işte katıl butonuna katılanlar çoğaldığı için ben de katıl butonuna tekrar çekiliş yapayım dedim. Birkaç çekiliş sürecek kadar kod var elimde. Bu arada katıl butonuna katılanlara teşekkürler. Bunun dışında eğer katıl butonuna katılanlar çoğalırsa diğer videoya kadar kodları da çoğaltabilirim. Yani tamamıyla oran orantı şeklinde gidecek. Haberiniz olsun. Okey?
Okey.
Videoya dönecek olursak internetsiz mobil oyunlar. Hadi videoya başlayalım. Morpite bir açık dünya keşif oyunu, yani sizi oyuna bırakıp hiçbir şey demeden dercesine yollayıp kendi başımızın çaresine bakmaya mecbur bırakıyorlar.
Siktirin gidin.
Bunun dışında ortak gel sana bu oyunda da yapılan bir oyun klasiği söyleyeyim. Oyunu yaşayan bir dünya gibi göstermek için hiçbir şey yapmayan, boş boş gezen ve gezmeyen canlılarla doldurmuşlar. Yani ne diyebilirim ki, artık formülü ezberledim.
Bıktık ya.
Oyundaki canlılarla çoğunluğuyla etkileşime giremiyoruz. Yani yanlış hatırlamıyorsam çoğunun içinden falan bile geçebiliyorduk. Yani böyle yapacaksan ne manası var? A olmuş, A olmamış. Yarım yamalak özen göstermeden yapacağına yapmaman daha karlı. Tabii bence. Neyse, onun dışında diyecek pek bir şeyim yok. Böyle bir oyundu. Geç. Evil Cogs. Bu oyunumuzda pek fazla oynanış çeşitliliği yok. Hatta oynanış mekaniği bile yok. Peki ne yapıyoruz? Yaptığımız şey içine bırakıldığımız bölümlerde çeşitli parkurları yaparak hasar almadan ve hızlı bir şekilde geçmek. Yönettiğimiz karaktere gelecek olursak o bir hayalet ve hayalet de demişken aranızda acaba Casper'ı bilen var mıdır?
Dur, zavallı eşeği kırbaçlama.
Bile bilen çıkacağını hiç düşünmüyorum ama yorumlara yazsın bilenler. Yine de ben bileceğinizi sanmıyorum. Üf, benim biraz uykum geldi. Dur gideyim yatayım, videoya sonra devam ederim.
A few moments later.
Eh geldim. Nerede kalmıştık? He, en son karakterimizi hayalet diyorduk ama hayalet olmasına rağmen karakterimiz hasar yiyebiliyor ve duvarların içinden falan geçemiyor. Buradan da oyun yapımcılarını ayrıyeten tebrik ediyorum. Neyse, kısaca ipuçlarını ve bölümdeki açıkları kullanarak ilerlediğiniz bir oyun. Geç. Kingdom Rush. Bu oyunumuz bir savunma ve saldırıları püskürt oyunu. Peki o oyunlar ne oyunu oluyor diye mi soruyorsun?
Aynen öyle.
Üstünüze gelen belirli süre aralığında belirli sayıda düşman var. Bu düşmanlar bazen çok hızlı ve çelimsizken bazen de çok yavaş ama ölmeyen türden. Bu da bize hem hızlı hem de güçlü silahlar lazım olduğunu gösteriyor.
Çok zeki çocuk.
Oyunda bırakıldığımız bölümde düşmanlarımızı geçirtmememiz lazım. Sanki kader bizim elimizde, bu savaşı kaybedersek mahvolurmuşuzcasına savunmamız lazım. Çünkü kazanamazsak kaybetmiş oluruz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Hadi ya, ciddi olamazsın. Nasıl olabiliyor bu? Bunun dışında seçilebilen ve her maç sadece bir tane yanınıza alabildiğiniz özel farklı heroslar var. Bunların da kendi özel skill'leri falan var. Böyle bir oyun. Geç. Dead Effect iki.
Hikayesi olan hayatta kalma, daha doğrusu ölmemeye çalıştığımız bir oyun. Düşman olarak da zombiler ve kim olduğu bilinmeyen kötü adamın elemanları var. Genel olarak tehdit oluşturan düşmanlar zombiler değil. Çünkü çok hantallar. Sadece ara sahnelerde karakterimiz konuşurken birden üstüne atladı mı yakalayabiliyorlar. Onda da yakalamalarının sebebi kontrolün bizde olmayışı. Bizde olsa yine yakalayamazlar diye düşünüyorum. Zaten gelen her yamada da zombiyi geliştirdiklerinden anlayabilirsiniz. Ve normal kötü adamın elemanlarına gelecek olursak oyunda düşman levelleri falan var. Yani kolay ve zor düşmanı cam barlarının üstlerinde yazan levelden anlıyoruz. Bunun dışında hikaye de pek tatmin edici sayılmamış ama kötü de değil. Ve de son olarak bölüm yapıları yani sunum kapana kısırmayı iyi becermiş. Zorlayabildiğince zorluyor. Geç. Viking Village. Oyunun adından da yazdığı gibi bir Vikingiz ve sıfırdan hiçbir şeyimiz yokken kendi halkımızı oluşturmaya uzak diyarlara göç ediyoruz. Sonra oluşturduğumuz bu toplulukla savunmalarımızı köyü yükseltiyoruz. Bunun dışında geceleri köyümüze gelen işgalcilerle kapışıyoruz. Anlayacağınız oyun tamamen yan komşunuzu bitirmek üzerine kurulu. Eğer onu bitirmezseniz sizi bitirirler. Geç. Badland. Oyunumuz karakterimizi çok farklı türlerde geliştirebildiğimiz ve karakterimize göre de map'te çeşitli artılar eksiler kazandığımız bir oyundur. Şimdi sen bu nasıl oluyor diye düşünüyorsun. Şöyle oluyor ortak. Örneğin karakterimizi dayanıklı büyük bir kuş yapabiliriz ama böylelikle map'te ilerledikçe ekranın gerisinde kalır ya da dar alanlardan geçemez, tıkanır veya kuşumuzu ufak tefek atımlık canlı ama bir ordu şeklinde de yapabiliriz. Fakat böyle olunca hem grup kontrol ettiğimizden kuşlar bazen sapsacak hem de en ufak şeyde tık ölecekler. Yani tamamıyla kişiye özel oynanış ve map diyebiliriz. Çok akıllıca tasarlanmış yani bu yönden. Bunun dışında oyunun ses efekti ve teması gereksiz derecede fazla karanlık temada. Geç. Lone Wolf. Bir keskin nişancı olma simülatörü. Bunun yanında küçük de olsa bir hikaye ve de çeşitlilik olarak da farklı bir sürü aksiyon ve içine bırakıldığımız bölüm var. Kısaca şöyle şeyler: bazen yanında on beş koruması olan adamı indirirken bazen tankın içinde ve bir konvoy arabanın peşinde olduğu adamları indireceğiz. Bölümler zorlaştıkça biz de biriktirdiğimiz parayla yeni ciciler alacağız. Gördüğüm kadarıyla çok az da olsa yumruk yumruğa bölümler de var. Geç. Truck Driver Crazy Road iki. Zorlu arazi şartlarına karşı eve ekmek parası götürebilmek için yıllardır para biriktirdiğimiz fakat bir türlü değiştiremediğimiz bin sekiz yüzlerden kalma konvoyumuzla mal taşıyoruz. Bu mallar odun da oluyor, gıda da. Göreve, mesafeye ve ödüle göre değişiyor. Ha bir de yola göre de yol zorlu ve engebeli ise ekstra bir ücret de alıyorsunuz. Geç. Project Rap. Bu oyunda hiçbir amacımız, sebebimiz yokken sırf keyfi zombileri, yaratıkları ve oyundaki çeşitli canavarları öldürüyoruz. Kısaca kana susamış bir caniyiz ve neden neyi yaptığımızı bilmediğimiz, hiçbir şekilde sebep sunulmadan sadece yaptığımız düz aksiyon ve de bir savaş oyunudur. Geç. Portal Knights. Oyun Minecraft tarzı, hatta tarzı değil bir nevi paralel evreni. Çünkü bu oyunda da maden kazma, işte köylüler falan var. Bir de Minecraft'taki Nether portalı var. Ama burada cehennem yerine daha böyle güzel ve verimli topraklar tarzı bir yere ışınlıyor. Ek olarak küçük ve de farklı sunumlu bir hikayesi var. Oyunun çeşitli yerlerine bırakılmış bosslar var. Bu bosslar dışında zindanlar var. Bu zindanlar dışında normal açık dünyada da karşımıza çıkan düşmanlar var. Gece düşmanları ve gündüz düşmanları olmak üzere iki sınıf var. Bu sınıflar gündüz normalken, yani düz canavar falanken gece zombi ve yaratıkvari bir şeyler oluyorlar. Garipleşiyorlar bir nevi. Neyse, kısa kesim Minecraft'ı farklı bir boyuttan ve grafiklerden oynamak istiyorsan bakabilirsin. Ve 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 videomuzun sonuna geldik. Umarım biraz da olsa eğlenmiş ve video işine yaramıştır. Bunun gibi videolardan daha fazlası kanalda mevcut. Ama kanala bakmak için aşağıda abone ol yazan kırmızı butona tıklayıp beyaz renkli üstünde de abone olundu yazan butona dönüştürmen lazım. Yoksa kanalı göremiyorsun. Tabi aynen, kesinlikle çok doğru. Hatta kodlarla falan koruyorlar kanalı. Mega destek yapmak istiyorsan videoyu varsa birkaç ortakların onlara önermen ya da paylaşman bir mega destek olur. Über süper bir destek için de yorumlara fark etmez Kazım, Mustafa, Mehmet, Ahmet ne olursa yazman ya da diğer yorumların altında konuşman falan çok işimize yarar. Ve son olarak en sevmediğim adam olan like butonuna geldik. O biliyorsunuz ki artık tanıdık olmaya başladı. Bu yüzden onun üzerine arabayı sürün. Ne yapıyor lan bu? Sıkıntı yok ya, tanıdık o tanıdık. O zaman deme vakti geldi. Yeni videolarda aynı adreste, yani burada tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Kelmange kako kako şukar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako Moka kavilo biaveste moka kavilo biaveste me kurbai te javleske me harai te javleske Ushti kelmange kako kako yandan kelmange kako.